Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşim var yanımda.
Herkese merhaba.
Ee, bugün kardeşimle V S atacağız. Maç yapacağız Brawl Stars'ta. Evet arkadaşlar. Ee, ben yirmi
Hemen uzatmadan başlayalım o zaman.
ben karakterimi değiştireceğim. Ben değiştirdim. Hazır ver.
Hazırım.
Hadi bakalım.
Kim kazanacak?
V S atmıyoruz ki.
Ha? Az önce dedim ya.
Dur. Sonra.
Ha, tamam. Aa, aynı takımda değiliz.
Aynı takımdayız. Gel. Bak şurada adamlar var.
Öyle mi?
Savaşalım. Vur sen. Vur. Nita onun ismi. Nita onun ismi. Arkadaşlar e, Elif hadi gelsene, beklemesene ne olur. Ha bak sona kaldık Elif, ölme sakın ha.
Abi abi.
Tamam, ben birincisini aldım. İkincisi burada, alırız.
Alırdım.
Aferin sana, aldım.
Tam gücüm gelmişti. Bitirdik maçı.
Bir, ben üç kişi, sen iki kişi. Çakra Rone var mı?
Bu arada.
Ee, savaş topu, topuna mı girsem acaba? Ya, ya, ya boş ver, V S atalım. Ben senden çıkıyorum. Ee, seni davet edeceğim Elif.
Tamam.
Ee, arkadaşlar bir dakika. Neye girelim? Nakavata girelim. Ee, ben seni davet edeceğim Elif. Oyuna girme sakın ha.
Tamam.
Ee, Elif sana kötü bir haberim var. Ben seni arkadaş olarak eklememişim. Bir dakika ama. Bir dakika arkadaşlar.
Dur bir.
Arkadaşlar geldik şimdi. Ee, başlayacağız birazdan. Ve ben hazır verdim. Hazır ver. Hadi bakalım. Hangi karakteri aldın? Bakıyorum Shelly'yi aldın. Ben de boya.
Of ya.
Büyük mücadele.
Ayımı çıkartacaktım.
Ee, gel F yanına geldim.
Tamam. Oo, piyano, piyano.
Hop yavrum, hop yavrum.
Ben geliyorum yanına. Hadi biraz hızlı oyna. Açık oyna direkt. Ben beni görür görmez yanıma gel, vur bana. Kazanan kazanır maçı. Ben senin ben seni gördüm bu arada, kardeşlik olsun diye şey yaptım.
Son. Eyvah.
Videoda görürsün. Var ya Elif, çok zekice bir hamle yaptın. Ve kazanan benim. Ama sen de alkış alıyorum. Beni öldürdün. Şimdi ne oynasak, savaş topu mu? Ee, neye girsek acaba? Kutu.
Bence şeye girelim. Hmm, soygun.
Sam soygun.
Soygun değil o, soygun.
Evet. Seç karakteri, zaten bir tane var.
Seçtim. Seçtim ya.
Bir dakika, ben de seçiyorum.
Aa, basit.
Arkadaşlar seçtim.
El Primo. Basit.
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 Arkadaşlar bakacağız.
Bakacağım.
Elif kutumuzu kırmaya çalışıyoruz, biliyor musun değil mi? Hadi ben geliyorum.
Ha öyle miydi?
Kutunu kırmayı. Kendi kutunu kırıyorsun.
Yok. Açılmayacaksın.
Kendi kutunu kırmayacaksın. Bak ben şu anda senin kutuyu kırıyorum.
Oo. Hayır abi, hayır. Abi, abi, abi.
Öldür o zaman.
<laughs> Abi, sen bir daha asla açılmayacak.
Sen de benimkini e, sen de benimkini kırmaya gel o zaman. Ben sana vurmayacağım. Kutumu kırmaya gelebilirsin. Vallahi ben sana vurmayacağım. Vallahi.
Ben ne yapacağım?
Ben de sen kendi kutunu, ben de senin kutunu kıracağım.
Herkes hazırız diyecek.
Tamam.
Ben de geçiyorum. E ben nasıl geçecektim?
Geçtin mi?
Ben geçmedim.
Geliyorum.
Ya, ya.
Dur ben seni atıyorum. Bir dakika bana bir gel.
Geldim.
Ya diğer tarafa atacağım. Bir, bir daha gel şöyle.
Geldim.
Dur. Ya da şş, biraz şu buraya gel. Yanıma gel. Biraz daha gel. Tamam. Bir daha dur. Hadi bu son hakkım.
Vur.
Tüh, bak buradan gel. Buradan.
Abi.
Hadi. Başla dediğimde başlıyoruz.
Burada.
Başla dediğimde başlıyoruz.
Abi seninki kaç?
Tamam mı?
Kutun kaç? Ay yani benim kutum sayısı kaç kutumun?
Baş. seksen bir başladı. Başladı Elif. Hadi hadi hadi. Ben seninkini kıracağım bu arada.
Ee, sessiz.
Sessizlik.
Hadi be, hadi kır.
Kırım. Hadi çabuk. Çok az bir canım kaldı sen kutunun.
Sen kendi kutunu baksana. Sen kendi...
on beş, on beş, on yedi, hadi hadi, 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 hadi,
Ben seninkini kıracağım bu arada. Ben sana biraz avantaj verdim ama sen onu bir... Yüzde bir canı kaldı kutunun.
hadi, iki yüz kaldı.
Bakalım ben kazandım.
Ama sen sıfır kişi olursun.
Neye girsek?
Hala tam. İyiymiş.
Temizlik. Niye hazır verdin? Yanımızda insanlar da var. Botlar. Neyse.
Ayrı mıyız?
Evet ayrıyız.
Abi. Abi.
Kim kimi öldürecek bakalım. Ya ben unuttum şunları kaldırmayı ya.
İlk önce botlarım ölürse ben de ölürüm.
Aa sen evet, dur. Bak vurma.
Tamam. Abi abi.
Arkadaşım vurdu sana bu arada. Ben vurmadım kasten.
Arkadaşlar da mı vuruyor lan?
Evet. Oğlum daha yeni mi fark ettin ama?
Senin az bir canın kalmış şimdi öldü.
Ana beni niye öldürdün?
Şaka ya, ben sana öldürdüm.
Gördüm.
Botum öldürdü.
Gördüm. Gördüm. Ee, Elif sen bir bekle lan. Hoppa. İntikam soğuk yenen bir yemekti. Bam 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 bam.
Hmm. Abi birbirimizi öldürmüyor. Botları öldürdü.
Yo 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 yo. Öldüreceğim ben seni.
Hop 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 ya.
Kazandım. Yedi kişi öldürmüşüm.
Ben iki kişi.
Bir kişi.
İki.
Elif. Evet.
Of ya Allah'ım.
Karşı takımdakileri kapatıyorum. Ve sen de o zaman ayıyı çağıranı seç.
Şey mi? Yes.
Başladı. Başlat, hazıra bas.
Dur.
Hazıra bas.
Dur. Hangisini varsa al.
Var ya. Aga bir dakika size bir şey gösterebilir miyim? Profil. İki tane savaşçısı var ya.
<laughs>
Birinden birini seçsin işte.
Seçmekten. Seçemiyorum.
Ya. Ben de yeni açtım bu hesabı. Yoksa bende bir sürü vardı.
Tamam ben bunu güçlendireyim.
Elif güçlendi. Zaten burada full güçlendirilmiş olarak var arkadaşlar. Elif seni yeneceğim tamam mı aslan?
Aa, aa yapma. Aa, botlar.
Var yok.
Ben sana botlar.
Yemin et.
Dersin oynaman dedim
Hadi neredesin gel. Elif PUBG arı. Çık dışarıya oynayalım.
Oynayalım. Abi öleceğim. Ah!
Elif gel. Karşıma çıksana.
Ben
Ben çıktım. Allah Allah. Sen de gelmiyorsun ki bir yanıma Allah'ım.
Abi bu karakter çünkü güçlü.
Bana ne?
Hemen vuru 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 vuru.
Elif hadi seni bak öldüreceğim şimdi. Ha.
Çok
Hadi hadi gel. Hadi. Oy.
Ben kırmızı mıyım?
Evet ben üç kere öldürmüşüm. Gel hadi vur vur vur. Heh. Ayı geldi ya. Bu arada ben sana avantaj verdim. Şimdi hiç ölmeden kazanayım mı?
Ayım yola girdi.
Vallahi.
Allah belanı.
Elif. Bu sefer bilerek ölmedim.
Yapacağım. Dışarıya oynayalım.
Evet çık dışarıya oynayalım. Gel neredesin? Özgüven kazanmışsın.
Hop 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 hop.
Nerede bir özgüven kazandın ha?
Ayım çıktı bu arada.
Tam oyunu zannediyorum. Basitsin oğlum sen benim için.
Ha, çok acı.
Evet basitsin. Sana avantaj veriyorum. Elif. İlla diyorsun ki abi gel beni öldür diyorsun. Tamam ben de...
Evet, öldüreceğim.
Ee, o ayın olmasa ben seni var ya öyle bir öldürürüm, öyle bir öldürürüm ki. Aklın şaşar. Gel gel gel. Bakma öyle mırmır. Öyle nerede gördün? Ha? Bakma öyle mırmır. My, me, my, my monkey. Sus tamam. Gel gel. Ya ayını çağırma ama ya. Tamam seni öldürdüm.
Ayım başladı.
O ayını da öldürdüm. Hadi saniyeler. on beş saniye sonra beni iki kere öldüremezsen kaybediyorsun. Hadi. Avantaj veriyorum. Bir kere daha öldüremezsen kaybediyorsun. Hadi gel öldür öldür öldür. Vur vur. Ya aga be. Neyse kaybettin. Canın sağ olsun.
Beş kişi öldürmüşüm.
Vallahi mı? <laughs> Hadi ya.
İki kişi avantajdan öldürdüm. Evet, tablet arkadaşlar.
Kıstım. Oynamıyorum.
Elif tam sana az vuracağım.
Videodayız.
Evet. Ee, bu son maçımız olsun o zaman.
Hmm.
Evet, sen öyle bir öldüreceğim ki aklın şaşacak ha. Öyle bir yere saklandım ki. Aklın oynayacak. Ee, tabii ki de avantajla kazandığın ilk turu.
Aa, öldüremedim.
Kendi abi
Canım sağ olsun ben çekerim.
yo olmasın bence.
Canım sağ olsun.
Olsun olmasın. Senin hiç canın sağ olmasın var ya. Senin gibi kardeşim ben. Sen gel. Gel. Gel eşek. Aa. Elif abiyle saygılı olacaksın abiye. Seni ben eğittim lan. Seni ben eğitmiştim. Benim benim büyüttüğüm kız. Bak.
Sen büyüttün aynen o.
Sen mi büyüdün?
Ben kendi başıma büyüdüm lan.
Elif. Sen kaşındın. Sen istedin bunu. Ben istemedim. Bu ışıkların anlamını biliyorsun. Boş boş konuşma. üç birden üç üçe. Galatasaray Manchester United. Gel Elif gel. Doldurma. Bana ne? Gel saklanma al.
Canım şekerim, canım
Tamam. Hadi. Hadi gel. Gel gel. Hadi vurma öyle uzaktan. Bakma öyle mö. Böyle nerede gördün? Ha? Ha? Bakma öyle mö. Böyle nerede gördün? Ha? Bak beni nasıl görüyorsun ki oradan? Hadi biraz daha öldüremezsen beni kaybediyorsun.
Bıraksana beni. Ya öldürme. Tamam tamam tamam.
Hayır ya. Hayır ya. Tamam. Ben ölür müyüm sence? Bana kaybeden... Oha, bu oyun niye bu kadar büyük? Evet, beş beş kaldık.
Beraber.
Berabere. Neyse, en azından yıldız oyuncu olur. Ee, el sıkışıyoruz. Evet arkadaş.
Allah seni.
Ve bye bye.